Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Bugün Q J'nin yeni motoru, yeni getirdiği orta segmentte A iki ehliyette tam uyumlu çok güzel bir enduro'suyla beraberiz. Q J S R T beş yüz elli X. Yaklaşık bir ay önce Blu Motor Distribütörlüğü'nde Türkiye'ye giriş yapan Q J S R T beş yüz elli X şu anda yani Eylül iki bin yirmi üç itibariyle üç yüz elli sekiz bin liradan bayilerde satışta. Dışarıdan bakıldığında oldukça kaslı ve büyük bir görünüme sahip olan bu motosiklet yolda sürüş esnasında müthiş bir konforu sizlere sunuyor. Özellikle oturuş pozisyonu, sürüş dinamikleri, freni, sele konforu ve ön camıyla konforlu bir sürüş sağlıyor. Üzerinde beş yüz elli dört C C'lik bir motor var. Bu motor otuz beş kilowatt güç üretiyor. Yani kırk yedi beygire denk gelen bir güce sahip. Yani otuz beş kilowatt dediğimizde aklımıza ilk gelen şey A iki ehliyetle tam uyumlu olması. Önde bulunan renkli T F T ekran sürüş boyunca size birçok bilgiyi sağlıyor. Motorun teknik özelliklerini anlatmaya başlarsak ilk önce ağırlığından başlayalım. Motosiklet iki yüz otuz beş kilo ağırlığa sahip, dört zamanlı sıvı soğutmalı bir motoru var. beş yüz elli dört C C az önce de söylediğimiz gibi bir motorla geliyor ve otuz beş kilowatt yani kırk yedi beygir güce sahip. Motosiklet altı ileri vitese sahip ve vites geçişleri o kadar güzel ki tabiri caizse şıkır şıkır geçiyor diyebiliriz. on dokuz buçuk litre de yakıt deposuna sahip, uzun yollar yapabilmenizi mümkün kılıyor bu yakıt deposu kapasitesi. Ön tekerlek on dokuz inç, arka teker on yedi inç ve Metzeler Tourance lastiklerle geliyor ve bu lastiklerin yol tutuşu, arazi ve asfalt performansı acayip başarılı. Teknik özelliklerinde frenlere geldiğimizde önde çift disk Brembo kaliperlerle müthiş güçlü bir freni var. Arkada da tek disk bir Brembo freni var. Fren kabiliyetini, fren hissiyatını sürüş videomda biraz sonra göreceksiniz ama ve lakin arka frenin biraz zayıf, ön frenin ise acayip güçlü olduğunu söyleyebilirim. Motosikletin en sevdiğim yönlerinden biri çift silindir olması ve bu çift silindirin neredeyse size hiçbir titreşim aksettirmemesi. Yani sekiz bin devire kadar aşağı yukarı motosiklette hiç titreşim yok diyebilirim. seksen iki buçuk santimlik sele yüksekliği ise ben bir seksenin benim ayaklarım tamamen yere basabiliyor. Yani bir seksen boyundaki herhangi bir sürücü için gayet rahat bir kullanım sağlayacaktır. Tamamı L E D olan aydınlatma sistemiyle donatılmış bu motosikletin ön camı gerçekten yeterli seviyede rüzgarı atmayı sağlıyor. Aynı zamanda L E D aydınlatma da yolları çok güzel görmenizi sağlayacak kadar güçlü şekilde aydınlatıyor. Çok başarılı olmuş. Ön, arka sinyaller full L E D aydınlatmalarla donatılmış bir motosiklet. Sele konforuna gelecek olursak çok kaliteli malzemeyle üretilmiş bir selesi var. Arkadaki sırt dayama kısmı gerçekten çok başarılı.
Oturduğunuz zaman sırtınızı yaslayabiliyorsunuz. Konforlu bir selesi var. Çok yumuşak değil, çok da sert değil. yüz yüz elli kilometre hiç durmadan rahatlıkla sürmenizi sağlayacaktır. Motosikleti bayiden satın aldığınızda elcik korumalar, aynalar, arka çanta ve yan çanta demirleriyle birlikte geliyor. Bunu komple bu şekilde satın alıyorsunuz. Aynı zamanda öndeki koruma demirleri ve orta ayağı da motosiklette birlikte satılıyor. Hepsi bu şekilde fiyata dahil. Egzozunun harika bir sesi var bu arada. Sürerken hem çalıştırdığınız andan itibaren hem de yolda sürüş esnasında çok keyif alıyorsunuz. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. En beğendiğim diğer yönlerinden biri de arazi performansı. Biz motosikleti taşlı, topraklı, çimli birçok yolda kullandık. Arazide acayip iyi bir performans veriyor. Çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Tabii bunda lastiklerin Metzeler olmasının da etkisi gayet büyüktür. Teknolojik olarak gayet üstün bir motosiklet olduğunu söyleyebilirim. Elcik ısıtması ve sele ısıtması çok başarılı çalışıyor. Ve bir önceki videomuzda sormuştunuz, demiştiniz ki bakım aralıklarını lütfen söyleyin. bin, beş bin, on bin gibi bakım aralıklarına sahip, bilginiz olsun. Yani beş bin kilometrede bir bakıma gitmeniz gerekiyor. Ancak bakım maliyetleri sizleri korkutmasın. Normal seviyelerde, yani Hakan'ın S R T sekiz yüzü bakım yaptırırken ödediği rakamları biliyorum. Öyle uçuk rakamlar değil. Ayrıca ben Blu Motor'da bunun üç çantalı halini de gördüm. Çok güzel çantaları da var. Hem yan çantaları hem arka çantası. Özellikle de içi böyle kadife kaplı diyebilirim. Yani böyle güzel bir kumaşla kaplamışlar. Her üç çantada taktığınız zaman çok kullanışlı ve çok güzel duruyor. Ben buraya kendi çantamı taktım. Zaten motosikletimin top case'inin içinde sürekli motosiklet değiştirdiğimiz için böyle bir çanta çözümüne gittim. İçi dolu. Alıp o motora, alıp o motora takabiliyorum. O yüzden şu anda benim çantayı görüyorsunuz. Ama burada kendi çantası var. Metal üçlü çanta setini gördüğüm zaman dedim ki ya bunun kilitleri falan ne kadar kaliteli olmuş. Bayide, Blu Motor bayisinde full çantalı, üçlü çantalı seti var. Lütfen ona da mutlaka göz atın derim. Aynı zamanda motoru test etmek isterseniz Blu Motor bayilerinde test motoru da mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim Hakan'ın günlerdir kullandığı motorun, yani Q J S R T beş yüz elli X'in kullanım hissiyatına. Hakan, içimizde Q J'den sorumlu devlet bakanı olarak seni <laughs> seni atadık.
Bıktık be abi. <laughs>
Ve günlerdir de motosikleti kullanıyorsun. Birçok arkadaş da çok merak ediyor gerçekten. Özellikle bunu takipçilerimiz incelememizi istedi ve o yüzden bunu teste aldık. Bakalım sen neler söyleyeceksin? Kullandın. Arazi, dağ, bayır, yol, her yerde bende videolarım var. Bu biz konuşurken yapıştırırız üstüne. Anlat biraz, dinleyelim.
Soyadımı Q J olarak mı değiştirsem?
<laughs> Mantıklı abi.
<laughs> Vallahi işte S R T sekiz yüzü sağ olsun Sena Hanım bir araçla aldırdı çünkü ben çok işim yoğundu o hafta. Bunu da aldım, garajda duruyordu. O esnada Activa gelmişti biliyorsun abi. O bir yandan onu teslim et, onu götür filan. Bu bir gün garajda durdu, sonra aldım. Ben inanamadım ya şeye. Çünkü benimkinde de kabul edilebilir bir titreşim hani var. Bilirsin büyük motor bunlar sonuçta.
Bir titreşim oluyor. Ufaktan böyle çok gazı zorladığın zaman, o yüksek devir kesiciye girdiğin zaman. Bunda enteresan şekilde yani scooter kadar az titreşim var yani. Bakın bineceksiniz, göreceksiniz zaten. Bir de şey ne derler?
Yani seni en çok şaşırtan titreşimsizliği mi oldu motor?
Titreşimsizliği, vitesin geçişleri yani çok böyle, ama bu yenilenmiş.
Nelerini sevdin, nelerini sevmedin gidelim.
Onu he.
Mesela titreşimsizliğini çok sevdin anladığım kadarıyla.
Çok sevdim. Çünkü bunların alayında bu problem var abi. Böyle herkes şikayet ediyor. Abi o çok titreşimli, o çok titreşimli. Hakikaten artık son had. Buraya gelirken tünelde bir yüz doksanı zorladım. Orada da zaten o süratte o titreşimi falan da <laughs> duymuyorsunuz çünkü. Aman diyorsun abi sağlam gideyim. Ayak pedlerinde de hani sana öyle bir vuruntu gelmiyor. Bunu insan gibi kullandım abi, titreşim bana göre çok iyi değerlerde yok gibi bir şey. Vitesleri çok güzel geçiyor. Dengesi çok hoşuma gitti. Bir de lastiklere bayıldım. Metzeler.
Mesela.
Arazide de çok hoşuma gitti.
Üzerinde bu meselelerle mi geliyor?
Tabii tabii orijinal birebir.
Müthiş.
Çift papatya disklerimiz var. Brembo frenlerimiz var. Gene İtalya'da tasarlanmış o güzel sarı jantlarımız var. Ama bu motosiklet yenilenmiş bu arada kütükteki tuşlara kadar. Burada da yazıyor zaten Q J Motor G T Engine diye. Çok içeriğini Yıldıray abi çok inceledi. Hatta bu konuda birazcık Q J Motor ve distribütörüne te uzak çekik gözlü arkadaşlarımıza kadar bir serzenişte bulundu yani. Arkadaş dedi ne bir forumda detay ne bir açıklama. Çünkü o çok meraklı. Şimdi G S'te Grande Strada'ya girdiğin zaman her şeyinden bahsediliyor. Tabii tamam eski model ama yani yılların modeli.
Ya mesela G S'te orada Shift Cam yazar ya, Shift Cam teknolojisi nedir diye araştırdığın zaman sana illüstrasyonlarıyla beraber videolarda gösterir.
Evet. Sana anlatıyor. Bir sürü şeyi çıkarıyorlar.
Der ki şu var bu var. Gel ki bulasın.
Evet, bunda maalesef o detaylara ulaşamadık. Belki çok bayi bazında, distribütör bazında sorsak etsek onların da o hafta misafirleri geldi bu arada. Bu hafta gene Çinli heyet geldi. Tam tesadüfen ben motorları teslim almaya gittiğimde denk geliyorlar. Özetle şöyle söyleyeyim. S R T beş yüz elli. Ya abi ben bu tarz adventure istiyorum. Ayağa kalkayım, araziye de gireyim, birazcık kaldırımdan atlayayım. Hani sıkıştım bir yerden geçemiyorum. Ya dur şuradan tahtanın üstünden de geçerim dediğiniz zaman ve ben otomatik vitesli motor istemiyorum abi. O vitesi attırma ruhunu kaybetmek istemiyorum derseniz böyle bulunmaz kaftan güzel bir motor olmuş. Selesi de çok güzel. Selesinden mesela açık konuşayım, benimki biraz daha rahatsız hissettiriyordu bazen. Gerçi uzun yol yapmadık bununla ama selesi de çok konforlu hissettirdi. Beğenmediğim yanlarından birisi iPad ekranı, buna niye aynı şekilde büyük koymazlar anlamam. Çünkü neredeyse iki yüz otuz kilo bu da bu arada. Aynı ebatlarda bir motor.
Çok hafif bir motor değil, haklısın.
Koy abi o kocaman ekranı. Ne farkı var ki yani? Camı bayağı bir büyük. Biraz e, iyi bir oranda rüzgarı kesiyor. Gene yanlardan da kesiyor. Bunda farklılık olarak sinyallerimiz yukarıda, burada değil, bumerang şeklinde.
Tabi bu böbrek koruyucular da var.
Duruyor mu kısmı, orada şöyle bir sıkıntı var. Arka freni ben çok beğenmedim. Benimkinin arka frenine dokunduğunuz anda bir tepki alıyordunuz. Ha ben buradayım diyordu. Bunda bayağı böyle basıyorum basıyorum. Artık ondan sonrası zaten ya A B S devreye giriyor Ya da dediğim gibi bir sıkıntı olursa onu bir dozajlamanız gerekiyor. Ama ön frenler süper. Yani ön frenler hatta toprakta o kadar kilitledim ki kesin dedim kayar düşer. Hiç kaymıyor da yani. Tık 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 A B S çok güzel çalışıyor. Ona bayıldım. Belki bilmiyorum ama çünkü iki bin küsür kilometrede bu test motoru, yepyeni motor yani. Hani arka diyeceğim balatalarım eskidi falan, öyle bir şey de yok.
Yok yok. Sanmıyorum.
Bana biraz öyle geldi. Hatta ben biraz ineklik yapıp normal bir ayakkabıyla kullandım geçen hafta, acelem vardı. Yani bir ofise gidip geldim. E şimdi motosiklet botlarım var biliyorsunuz. Motosiklet botlarıyla vitesi de daha böyle daha böyle erkek gibi attırırsınız. Daha böyle erkek gibi basarsınız arka frene falan.
Sert diyelim.
Sert yani, hani böyle rahat hissedersiniz kendinizi. Öbüründe ya ay çok mu çektim acaba, çok mu bastım hissiyat olur ya. Şimdi az evvel Yıldıray abim çok susamış. G S ile bir bakkala gittim. Aradaki hissiyatı insan hemen böyle bir tartıyor. Onda böyle arka frene dokunuyorsun. Hemen tepki veriyor. Bunda onun tam net kararını verdim. Arka frenlerde birazcık bana da öyle gelmiş diyebilirim demeyeceğim.
Yok, arka frenleri zayıf.
Bence arka frenler biraz zayıf yani.
Ben de kullanırken zayıf olduğunu hissettim. Peki ön, ön frenden gayet memnunsun. Duruyor mu kısmında zımba gibi bir, bir ön freni var.
Çok güzel. Tabii iki parmak çak çak çak.
Zaten çift disk abi.
Aynen.
Yani Brembo kaliperler bastın mı zımba gibi duruyor.
Brembo. Duruyor.
Peki kıvraklığını beğendin mi? Motorun ağırlık merkeziyle ilgili söyleyeceklerim var mı abi?
Bunlarla mesela böyle şey çok yapamazsınız. Hani denemeye kalksanız bile boş yolda bile ben denerim böyle. Lastikleri ısıtmak için değil. Hani bir bakayım abi ya bu motorun haddi ne kadar? Ben bunu ne kadar yatırıp anında kaldırabiliyorum? Abi bununla çok güzel oynuyorum böyle. Bizimkiyle biraz böyle şey. Hani böyle böyle oynuyorsun. Biraz daha balina gibi.
Hmm.
O, o kadar müsaade ediyor.
Kıvraklık anlamında biraz daha kıvrak bir makine.
Hakan'cığım kesinlikle. Bu daha kıvrak.
Yani S R T'ye göre daha kıvrak kullanılabilen bir motosiklet olduğunu söyleyebiliriz.
Aynen.
Şehir içi performansı nasıl? Fan açıyor mu? Sürekli mesela benim makineyle birazcık şehir içinde dolaş, sürekli fan sesi duyarsın.
Valla ben sekiz yüz, sekiz yüzlükte de yaklaşık iki üç aydır at-, atıyorum geziyorum.
Bu nasıl? Sıcaklık veriyor mu bacaklara?
Şey yok. Yani onda da mesela öyle rahatsız edici bir fan açma yok. Artık yani böyle Doğubank Eminönü trafiğine girmişsin. Trafik kilit.
O zaman Allah'ın emri açar zaten.
Dur kalk dur kalk. Açsın bir zahmet. Açıyor.
Sıcaklık var mı abi alttan gelen?
Yok abi. Benimkinde de yoktu. Bunda hiç hissetmedim.
Tamam.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Şu an üzerinde görüyorsunuz. Kadrajda çıkıyordur. Şu gördüğünüz koruma demirleri üzerinde geliyor. Ama kardeşim yani sen mesela Yıldıray abi önden gidiyordun. Ben senin koruma demirlerine bakıyorum. Senin koruma demirlerin senin motor bloğunu sarıyor. Dışarıda da değil.
Doğru.
Sarıyor. Düştün mü gene motora bir şey olacak. Şimdi bu da bu bayağı düştün mü bırak. Bunun altına yat yani böyle.
<laughs> A- arada arada kalsan da sana bir şey olmaz yani.
Hiç, bu acayip. Ama ben açık konuşayım, bir tane ticari bir araca sürttüm trafikte, dönüşte.
Aa.
Aynen abi. Yani böyle şey tamponla değdim. Dedim kusura bakma. Bu, inan unutmuşum. Bunu orada fark ettim. Aceleyle çıktım. Daha yeni almışım motoru.
Şimdi gidonun genişliğiyle aynı ben baktım motora. Yani ön, Senin tamponların geniş, şey, korumaların genişliği, gidonun genişliğiyle aynı aşağı yukarı baktığında.
Tamam, şu gidonu çevirdiğin zaman, ha, ama gidonu çevirdin ya, gidonu kurtardın. Sen <laughs> gidiyorsun ama o amcam öyle değil, dümdüz gaga gibi çıkmış oradan. Abi baktım tut diye bir şey sürttü. Allah'tan böyle o ticarinin plastik yerine geldi. Hiçbir şey yok. Ama orada anladım. Ha dedim agı bizim kılavuzumuz aşağısı yukarısı değil artık.
Aynen öyle.
Ben aralarda çok bu şekilde zorlanacağınızı düşünüyorum. Ben çok dengem iyidir benim motorlarda ama bunu sevmedim yani ben ya. Bu bana uygun bir şey değil.
Tamam. Sevmediğin koruma demirliğini, koruma demirlerinin genişliği, arka frenin zayıflığı.
Zaten benim motosikletimde de koruma demiri yok.
Ondan başka sevmediğin herhangi bir şey var mı?
Ha düşerse acemi adam için de müthiş bir şey. Bulunmaz kaptan, o ayrı daha. Böyle bırak yere at. Neredeyse şey yani biraz daha uzun olsa Mustafa Zeki Özşahin'in eğitimde kullandığı kanatlı şeyler var ya, demirler, onlar gibi bir şey.
Test motoru olur diyorsun.
O da böyle pıt diye kalıyor zaten.
Aynası sürüş hissiyatında tutarken gidonu, topuzları buralarda böyle söyleyeceğim bir şey var mı?
Heh. Ben motoru aldım. Şimdi senin G S'te de o var. Adventure'larda geniş bir gidon vardır böyle. Hem biraz o sizin rahat etmenizi sağlar, hem ayağa kalktığınız zaman da rahat etmenizi sağlar ama bunda böyle birazcık ufak geldi ama alıştım şu an. O alışkanlıkla alakalı bir şey. Yani üç gün geçirin. Hatta hiç öyle geniş gidonlu bir motora binmediyseniz bu size geniş bile gelebilir. Şeyi söyleyeceğim. Yani konfor kısmına geliriz tabii de. Abi egzozu benim motorumdan da daha güzel çıkıyor sesi.
Egzoz sesi.
Egzoz sesi enteresan. Bu beş yüz elli, o sekiz yüz, ben anlamadım. Herhalde bu Euro normları bilmem ne bir şeyler yenilendiği için olabilir. Bunun sesi daha çok hoşuma gidiyor. Hatta böyle garajda bile açıyorum, böyle vırt vırt basıyorum. Çok tok böyle. Benimkinin de sesi güzel ama benimkinin de böyle birazcık gazı açtığın zaman bunun kadar, ya bu daha hoşuma gitti. Müzisyen bir adam olaraktan tınısı, senkronu benim daha çok hoşuma gitti, öyle söyleyeyim.
Peki gelelim konfora. Koltuk hissiyatı, oturuş pozisyonu, yumuşaklığı.
Biz sağlam aldık kendimizi ama sakata gelmeden şöyle yumuşak çana bir göstereyim. Gene arkadayım. Abi yani güzel. Ben gerçi artçı olarak oturmadım ama yüksek ihtimal ben hep kılavuz biraz oğlumu alıyorum. O da bindi he geçen. Güzel babadı. Sadece bunlardan benim binen bütün artçı arkadaşlarım şunu söylüyor. Mesela geçen Eren bindi. E, o da TikTok'tan araba kiralamış. Beni dedi arabaya kadar bırak bari. Hemen eğildi böyle yaptı. Onda da X-Max var bu arada. İşte dedim ya ambulans çarptı çocuğa falan diye. İyileşti mi iyileşti. Ama motora binmeye tövbe etti biraz eşinden dolayı. Böyle yaptı, eğildi. Aga dedi bunlar da scooter'ın konforu yok ya <laughs> diyor bana. Onun demesi o. Hani biraz böyle hatatükütü hatatükütü de bazen ne kadar şey de olsam böyle trafikte zıplıyor herhalde anladığım kadarıyla. Ben de zevk alıyorum o gazı böyle bir anda ani açmaktan. İşte orada biraz yumuşak, biraz lin, <laughs> lineer açmam lazım.
Arkada oynatıyorsun adamı yani.
Unutuyorum artçı olduğunu, anladın mı? Ben böyle biraz o hissediyorum. Yoksa tabii ki yumuşak açarız, o da oturur ama o scooter'daki gibi olmuyor arkadaki artçı için.
Bir gün biri, bir arkadaşımı bıraktım İstoç'a. Benim arkamda oturuyor.
<laughs>
Benden önce de çok sevdiğimiz bir abimizin arkasında oturmuş. Abi diyor, Oturduğum kişinin arkasında diyor giderken diyor sürekli kaskım vuruyor diyor. Sürekli kaskım vuruyor diyor.
O kadar da değil canım, ben imkansız.
Sen diyor ne kadar akıcı kullanıyorsun diyor.
Aynen.
Dedim bunu dedirtmek için özellikle öyle <laughs> kullan. Şaka tabii de. Yani kullanmadan kullanmaya artçının farkındalığıyla iş çok daha konforlu hale gelebilir.
Şimdi mesela ya bizim mesela Eren'le motorcu adam biliyor da hani şunu söylüyor abi diyor. Bunlar diyor onlar gibi konforlu değil diyor. Oğlum diyor, scooter yani. Scooter başka bir şey. Bu başka bir şey.
Tabii canım, bambaşka bir şey.
Orada hatta şöyle söyleyeyim. Bunun arkasında artçı olanın motorcu kadar işi bilmesi lazım diye düşünüyorum ben. Yolu takip et, çukurları takip et, tümsekleri takip et. Bu öyle bir motor yani. Bunda bir şey olsa uçarsın yani. Yani scooter'da gene iyi kötü birazcık daha şey yaparsın.
Allah korusun.
O yüzden dikkat etmek lazım.
Memnuniyetsizliklerini saydık. Bitti. Şimdi en çok memnun olduğun konu titreşim. Frenler, gidişi. Gidişini biraz daha anlat bana. Toprakta da sürdün, asfaltta da sürdün. Nasıl gidiyor abi motor? Top speed'in kaç mesela?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu motosikleti alsam, şeyi versem sekiz yüzlü, ben bunu alır kullanırım abi. Beni rahatsız eden,
Yani sekiz yüzlükle arasında güç olarak pek bir fark yok mu hissiyat olarak?
yani o beni ilgilendiren kısmı şu. seksen, yüz, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz, yüz kırk diyelim. yüz kırk, yüz elli.
Yo yo, yüz, yüz seksene kadar da ya.
Yani yüz doksanı gördüm zaten ama lineer olarak süper abi.
Tamam. Nasıl en, en iyi hızlandığı top speed ne mesela?
Hiç bir yani
yüz altmışa kadar çok iyi çıkıyor da yüz altmış yüz seksen yavaş mı?
seksen ile seksen ile yüz kırk arası müthiş. Çok güzel.
Müthiş. Çok şehir içinde en çok ihtiyacımız olan hız.
İşi bu. Benim de en aradığım şey o. Yani ben işte o yüzden bu gelse bana ya ama benimki de şöyle gidiyordu demem. Sadece şu ekran beni biraz uyuz etti işte. Çünkü ben o büyük ekrana alıştım. Tasarımı da daha güzel. Yani şey olarak daha yukarıda. Ama bunda da mesela artılar var.
Sen mesela büyük ekrana alışmışsın. O yüzden şey geliyor. Ben ilk bindiğimde bana bana şu öyle gelmedi yani.
Gözlük kullanıyorum abi artık.
Baktım. Ey normal, bunu da böyle yapmışlar dedim.
Ya belki de gözüm alışacak aynen.
Motorun ağırlığı seni rahatsız etti mi?
Yok işte bu da mesela orada bir avantaj var. Ne kadar ben böyle ayaklarım iyidir, sporcuyum, miporcuyum desem de ben de böyle la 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 falan deyip böyle motoru tutmuşluğum var yani. Zorlanıyoruz abi, iki yüz altmış kilo. Alıştım tabii ki ama bu şimdi aa, şey gibi geliyor bana böyle hani tipi.
Çocuk oyuncağı gibi oynuyorsun.
Enteresan şekilde bir litre daha fazla deposu var.
Kaç litre depo?
on dokuz buçuk.
on dokuz buçuk litre deposu var.
Öbürü on sekiz buçuk.
İyiymiş ya.
Evet. Bu da dört nokta üç gösteriyor ortalamada. İşte dört buçuk beş yakıyor. Bunda da gazlarsan bir yedileri sekizleri litreleri yakalarsın. Ben de çünkü zaten dokuz onları bile görüyorduk. Ama bunda konfor olarak değinmemi istersen elcik ısıtma var, sele ısıtma var. Yani Allah var, kışın mis gibi sıcacık tiril tiril gidersiniz.
Belki buna bir uzun tur camı da satarlar.
Ama en güzel şeylerden birisi de, evet en güzel şeylerden birisi de Tamam, benimkilerde de Marzocchi var.
E çıkarsa eğer güzel olur yani.
O da çok güzel amortisör ama komple Kayaba amortisörle geliyor bu da.
Oo.
Kayabalar abi hakikaten ben şunu anladım. Kesinlikle Showa da çok iyidir ama Kayaba ve Marzocchi apayrı bir şey yani. Böyle çok iyi amortisör var. Yani Q J ki bunlarla anlaşmış.
Katılıyorum.
Müthiş ya, yolda hiç beni tedirgin etmiyor. Ne süratte, ne yüksekte, ne çukurda. Bir şey çıkıyor önüme çukur. Aman aman bir stabil olayım, bir toparlanayım demiyorsun yani.
Farı nasıl?
Lambur lumbur geçiyorsun.
Aydınlatması nasıl gece sürerken?
Aydınlatması bayağı başarılı.
Zaten sinyaller led ön arka, arkada led, önde led.
Aynen.
Full led aydınlatmayla donatılmış bir motordan bahsediyoruz.
Şeyde denedim, selektörü denedim ama ne yalan söyleyeyim. Belki bu akşam denk gelir. Videoda olmaz ama otoparkta denedim. Çok iyiydi. Uzunlar çat çat böyle. Yüksek ihtimal. Ben bir de şunu yapıyorum. Böyle gündüzün yapıyorum selektörü.
Hissettiriyor mu?
Abi gündüzün o reflektörlü tabelalardan geri dönüş sağlamsa tabii o oluyor mesela.
Aa.
İyilerde hep o var. Geceliğin diyorsun ki ooo bu artık böyle derya gibi açar. İyi yani, gayet güzel bir farı özü.
Yolda aydınlatması da iyi. Ekstra bir sis farına ihtiyaç duyuyor musun?
İyi. Ben zaten biliyorsun abi sevmiyorum o tip donanımları. Ben de orijinal üzerinde far iyi olacak. Sistem üstü işim yok. Ama mesela şimdi sizin G S'lerde sen arkadan bir geliyorsun. O sarı var ya sarı.
Hmm.
Bizim Hella sarılar. O senin görünürlüğünü arttırıyor. Bak yolu aydınlatmıyor. Ama sen arkadan böyle geliyorsun abi. Bir şey geliyor arkadan. Görüyorsun işte onu ister insan.
Evet.
Amerikan parkların yanıyor. E tabi onu kimse kim istemez.
Farkındalığı artsın diye. Amerikan parkları da güzel hakikaten.
Ben onu isterim.
Peki şimdi bu üzerinde yan çanta demirleri ve arka çanta demiriyle birlikte mi geliyor böyle?
Full abi böyle geliyor. Koruma demirleri, yan çanta demirleri. İstersen bunu aksesuar. Çok güzel çantaları var yalnız.
Satıyorlar.
Acayip, sen gördün hatta.
Alabiliriz. Çok güzel. Üçlü çanta seti var. Bayıldım yani.
Yani içleri falan arkadaşlar böyle nubuk gibi, süet gibi de bir şeyle o e, dalgıç kıyafetlerinin malzemesinden kap, neoparan mı diyorlar, bir şey diyorlar ona.
Kaplı.
Onunla kaplanmış. Hani bir şey düşse etse ses çıkmaz.
Bunu böyle de alabiliriz. Üç çanta setiyle de alabiliriz.
Aynen öyle. Ya da tek arka çanta setiyle de tek arka çanta da alırsın.
Yani illa üçlü çanta setiyle satacağız demiyor adamlar.
Yok canım.
Ama illa çanta demirleri var üzerinde.
Bak.
Arka çanta demiri ve arka çanta, yan çantalar için demir hali hazırda var üzerinde.
Bunlar üzerinde geliyor. Aynen ve bak bu çok kaliteli abi. Çok klas yapmışlar.
Tabii canım, kesinlikle.
Müthiş. Bunlar da ne bir ses ne bir titre, bunlarda hiçbir şey yok. Bu egzoz tasarımları, egzozun bağlantı yerleri. Bunları hep söylüyorum bakın. Çok iyi.
Çok güzel.
Bunlar da hiçbir sıkıntı yok abi.
Kalite, malzeme kalitesi, işçilik çok güzel abi.
Allah var.
Baktığım zaman hakikaten iyi yapmışlar diyorsun zaten. Biz de kullanırken bunu hissettik. Gerçekten kaliteli bir motosiklet olmuş.
Bir de şunu da çok yaptım. Özellikle bunda bir şey var dedim ya. Bu motoru ben biraz bakayım, inceleyeceğim. Yani bu, bu başka hissettirdi bana. Bunda şöyle bir şey var. Ben mesela onu çok deniyorum. İstop ediyorum, çalıştırıyorum. İstop ediyorum, çalıştırıyorum. Birde yapıyorum, ikide yapıyorum, üçte yapıyorum. Dümenden yani. Hani. Abi şak alıyor, şak alıyor, şak alıyor. Hani böyle ee falan yok. Cink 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 yok. Tak alıyor, tak alıyor. Artık bujisi mujisi neyse artık.
Hiç böyle sorun yok yani.
Motorunun verdiği tork ve güç seni tatmin etti mi?
Etti. Hiç. Yani gayet iyi.
Sürerken verdiğin gaza doğru anında tepki veriyor mu gaz koluna?
Zaten onu çok beğeniyorum. Egzoz sesiyle birleşiyor. Beni çok memnun etti. Hatta ben vakit olursa havada çok düzeldi. Resmen Temmuz havası geri geldi.
Harika vallahi bak.
Ben Kuşadası'na falan gideceğim. İşim var. Yani belki bununla gidebilirim yani. Bir, bir iki günlüğüne.
Gidilir abi. Dünyayı gez bu motorla, ne olacak yani?
Ha, o ayrı da abi de hani böyle özellikle lastikler beni çok memnun ettiği için gitmek istiyorum.
Yani lastiklerini çok beğendin. Üzerindeki Metzelerler arazide de, toprak yolda da, asfalt yolda da gayet iyi bir tutuş sergiliyor.
Yani tabii böyle hard bir arazi lastik değil ama yaptık bugün çekimde fark ettim.
Tabii canım ya, bir enduro, enduro dediğimiz ya da cross arazisi lastiği değil, o ayrı bir lastik.
Ama güzel. Özellikle o frende o durması murması çok bayıldım yani. Hiç bir de havalarla havalarla da oynamadık yani. Normal havası neyse o. Lastik basınç göstergeleri var. Bu Kayaba bu arada Kayaba amortisörlerimiz manuel olarak tabii ayarlı yani. İsterseniz ayar yapabiliyorsunuz. Biz hiç oynamadık ama hatta bir yer vardı, onu çekimde görürler. Bayağı krater gibi böyle uçtuk oradan. Trak diye girdi. Belki hiç ayar yapmadan girdik oralara yani.
Ayarlasak belki daha iyi tepkiler alabilirdik.
Tabii tabii yani.
Biraz daha yumuşatabilirdik.
Abi bu motosikletin ön freni, yani frenleri, bu Brembo sistem, bu papatya diskler ve amortisörler gerçekten her alıcıyı, her kullanıcıyı mutlu edecek seviyede.
Hakan çok güzel anlattın. Bütün gidiş hissiyatını senden aldım abi. <laughs> Ya kendim kullanmış kadar oldum.
Evet.
Tüm gidişi, frenleri, oturuş pozisyonu, sele hissiyatı, kullanırken sana malzeme hissiyatının, malzemesinin verdiği kalite hissi, bunlar çok önemli şeyler. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Evet, Hakan kardeşimden de hissiyatı aldıktan sonra motorla ilgili beğeni seviyem yedi ise sekize dokuza çıktı. Onun da deneyimlerini aktarması günlerdir kullanıyor. Benim için çok önemliydi. Hep birlikte bu motoru sizler için test etmiş olduk, incelemiş olduk. Ve böylece motosikletle ilgili tüm süreci en sağlıklı şekilde sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenirseniz seviniriz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Motosikletle ilgili sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa bu videonun altında bizlere sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.